Son Düdük doksan artı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Trendyol Süper Lig'de iki haftalık bekleyiş sona erdi ve haftayı Çaykur Rizespor Beşiktaş maçıyla açtık. Beşiktaş yeni yılda da kazanamadı. Maçtaki bütün tartışmalı pozisyonları ve hakem kararlarını sizler için değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi sevgili hocamız Meriç Volkan Kılıççı da bizlerle birlikte olacak. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Savaşçım. Ee, iki hafta bir tatil süreci geçirdik. Tabii biz tatil yapmadık. İçerik hazırlamaya devam ettik. Ama hakem değerlendirmiyorduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen soracaksın. Biz tek tek tüm pozisyonları değerlendireceğiz. İkinci yarı tüm takımlara hayırlı uğurlu olsun.
Peki, şimdiden hepsine başarılar diliyorum ben de. O zaman pozisyonlarımıza başlayalım. Maçın henüz ilk dakikasında hocam Beşiktaş ceza yayı üzerinde Salih'in Maresanovic'e yapmış olduğu bir müdahale vardı. Ancak burada hakem devam dedi. Rizesporların yoğun bir şekilde itirazı vardı. Tehlikeli de bir noktaydı. Ne diyeceksin? Bununla başlayalım.
Evet, maçın başında hemen yanlışla başladı hakem. Ee, bu pozisyon net bir faul. Hatta sarı karta gidebilecek bir pozisyon bile söyleyebiliriz bu pozisyon için. Ben sarı kart olmadığını düşünüyorum. Maçın başında henüz daha kontrolsüz hareket seviyesini nasıl verdiğini, nasıl vermediğini belirlememiş bir hakem için sarı kart vermeyebilir. Ona amenna, ona bir şey demeyeceğim. Ama kesinlikle ve kesinlikle bir faul vermesi gerekiyordu. Rizesporların itirazı da çok haklı. Ee, burada hakem yanlış yaptı.
Peki hocam, maçın üçüncü dakikasında Çaykur Rizespor Ali Sowe ile net bir fırsattan yararlanamadı. Bu pozisyonun başlangıcında Hacı Ahmetoviç'in Gedson'dan kapmış olduğu bir top vardı. Beşiktaşlar burada faul bekledi. Bir de Ali Sowe'a gelen topta bir offside şüphesi vardı. Bu iki pozisyonu da bizim için değerlendirir misin?
Evet, e, öncelikle faulü değerlendirelim. Burada ben top çalmanın temiz olduğu görüşündeyim. E, herhangi bir faul yok. O yüzden hakemin oynatması doğruydu. Offside'ı da yardımcı hakem kaldırmadığı için devam etti. Fakat incelenseydi ince bir offside'tı. Belki de iptal olabilirdi. Bana offside'miş gibi geldi. Zaten pozisyon çok fazla e, bir tehlike arz etmediği için tekrarında çizgili bir şekilde gelmedi, görmedik. Ama bana offside'miş gibi geldi. Sanki eğer gol olsaydı offside'den dolayı iptal olabilirdi. Ama dediğim gibi net açıdan göstermedikleri için bu konuda net bir yorum yapamıyorum. Ama faul olmadığını söyleyelim. Faulden dolayı bir iptale gitmezdi gol.
Peki hocam, devam edelim. dördüncü dakikada El Musrati'nin e, Olawoyin'e bir faulü vardı. Burada bir sarı kart beklentisi vardı Çaykur Rizespor cephesinde.
Evet, buradaki pozisyonda dediğim gibi kontrolsüz hareket olarak nitelendirebiliriz. Fakat ilk başta Salih'in pozisyonuna benzer bir pozisyon. O yüzden orada da kart e, vermemesinin daha doğru olduğunu söylüyorsan burada da kart yok demeliyim. Kart yok bence benim görüşüme göre ama bu pozisyonlar biraz gri pozisyonlar. Burada kart veren hakemlere buna nasıl kart verdin diyemeyeceğimiz gibi vermeyen hakemlere de ya buna nasıl kart vermezsin diyemeyiz. E, o yüzden burada hakemin kararını saygıyla karşılamak durumundayım.
Peki altıncı dakikada yine Çaykur Rizespor'un tehlikeli bir atağı yaşandı. Burada da atak başlangıcında Beşiktaşların yine beklemiş olduğu bir faul vardı.
Maç çok tempolu başladı. Biz de maçta pozisyonları yakalamakta biraz zorlandık. Özellikle ilk dakikalarda çok fazla pozisyon var. Ama buradaki pozisyonda Hacı, Hacı Ahmetoviç'in çaldığı topa benziyor yine benim görüşüme göre. O yüzden faul vermemesi doğruydu. Pozisyon tehlikeli ataktı. Tehlike bittikten sonra eğer golle sonuçlansaydı yine dediğim gibi V A R'dan iptal olmazdı, dönmezdi bu gol. O yüzden hakemin kararı doğru.
Peki hocam on beşinci dakikada yine benzer bir pozisyon. Çaykur Rizespor'un yüzde yüz bu sefer net kaçırdığı bir pozisyon vardı. Bu pozisyonun başlangıcında Beşiktaşların yine beklemiş olduğu bir faul vardı. Beşiktaşlı futbolcular bugün çok fazla yere düştüler hocam. Kendilerini çok fazla yerde buldular. Ee, biz lig arasında e, daha önceki yayınlarımızdan yapmış olduğumuz e, videolarda yola çıkarak sen bir video hazırlamıştın seyircilerimiz için. Orada hangi takım lehine aleyhine ne kararlar verilmişti. Bu video sonucunda en çok hak yenen takım bir nebze Beşiktaş'mış gibi bir sonuç ortaya çıkmıştı. Acaba bu videodan esinlenerek e, ligin ilk yarısında yapılan hataların, yani kendi aleyhlerine yapılan hataların telafi edilmesini mi beklediler? Ondan dolayı mı böyle sürekli kendilerini yerde buldular? Ben anlam veremedim. Gereğinden fazla Beşiktaş futbolcular e, özellikle ilk on beş dakikada ve maç boyunca da kendilerini yere attılar hemen hemen her pozisyonda. Bu pozisyonu da e, maçın genelinde de Beşiktaşlı futbolcuların tutumunu bizler için değerlendirir misin?
Evet, bu pozisyonda e, yine faul olmadığı görüşündeyim. Hakemin kararı doğru. Senin söylediklerin de doğru. Kendilerini biraz daha kolay bırakan Beşiktaşlılar gördük. Biz böyle bir video hazırladık seyircilerimiz için ama biz böyle video hazırlamasak da Beşiktaş'ın doğrandığı aşikar. Beşiktaş gerçekten en çok penaltısı verilmeyen takımlardan biri. İşte ne bileyim aleyhine gol hatası olarak, kırmızı kart hatası olarak en çok hata yapılan takımlardan biri. Bu gerçeği değiştirmek için bir şeyler yapıyor olabilirler. Yani bunu daha fazla göz önüne sunmak için bir şey yapıyor olabilirler. Dediğin doğru. Ama ben e, ekstra olarak Beşiktaşlıların artık çok fazla moral motivasyonu olmadığı için kendilerini kolay bıraktıklarını da düşünüyorum. Yani gerçekten maça asılacak o enerjileri yok. İstemsizce de bu oluyor olabilir. Hani pozisyon devam ediyor ama artık gücü kalmamış Beşiktaş'ın. Ruhen gücü kalmamış. Mental olarak artık hiçbir şekilde enerjisi kalmamış. O yüzden de kolay düşüyor olabilirler. Ama bu pozisyon özelinde bir faul yok. E tabi maçta yer yer bekledikleri fauller, bekledikleri kartlarda haklılar. Onları da konuşacağız. Ancak bu pozisyonda ben hakemin devam kararını doğru buluyorum. Deminki pozisyonlar gibi çok fazla net kaçan pozisyon olduğu için ekleme ihtiyacı duyuyorum. Burada da bir gol olsaydı V A R buna müdahale etmezdi.
Peki hocam teşekkür ederiz. Maçın ilk on beş dakikasına Rizespor fırtına gibi başladı. Pozisyonları da buldu. Maçın hakemi de şu ana kadar hatasız devam ediyor. Bakalım maçın kalanında neler olacak. yirminci dakikada Rizespor golü buldu. Ancak burada asisti yapan futbolcu Taha için bir offside bayrağı kalktı hocam.
Evet, offside doğru bir offside. Taha birazcık önde. O yüzden hakemin bayrağı da doğruydu. Hakem bayrak kaldırmasaydı da e, son dakikada olduğu gibi V A R yine müdahale edip offside diyecekti. Gol iptal olacaktı. Bu pozisyonda yardımcı hakemin kararı doğru olduğu için tebrik ediyorum.
Pekala, devam ediyoruz. yirmi beşinci dakikada Rizespor'un yakalamış olduğu bir hızlı atakta e, Uduokhai orta saha civarında hocam Ali Sova bir faulü vardı. Hakem oyunu devam ettirdi. Pozisyon bittikten sonra da Uduokhai sarı kartı gördü.
Yine çok güzel bir örnek hakemler açısından. Önce avantaja bırakıyor. Avantaja bırakması tamamen doğru. Ondan sonra avantaj bitiyor. Pozisyon sonlandıktan sonra dönüyor. Uduokhai'ye kartını gösteriyor. yüzde yüz doğru bir hareket. Burada Uduokhai'nin zaten sarı kart görmesi gerekiyordu. Avantaja bırakmasaydı Rize'den tepki çekecekti. Sarı kart göstermeseydi yine tepki görecekti. Ancak kesinlikle ve kesinlikle hakemin doğru yaptığını söyleyebiliriz.
Peki hocam, otuz sekizinci dakikada Rizespor golü buldu. Gedson'un kendi kalesine göndermiş olduğu topta bir sıfır öne geçtiler. Burada bir ofsayt şüphesi vardı. Bunu değerlendirmeni istiyorum bir. İkincisi de eğer pozisyon golle sonuçlanmasaydı, out ya da korner şeklinde sonuçlansaydı bir elle oynamadan dolayı penaltı kararı gelmesi gerekir miydi VAR'dan?
Evet, e, offside pozisyonunu konuşalım önce. Pozisyon bir kere offside değil. Çünkü o karambolde Svensson çizgide bekliyor. Kaleci de Svensson'un hemen önündeki futbolcu. Yani kalecinin gerisinde de değil oyuncu. Eğer Svensson çizgide bekleseydi, çünkü kural şunu söylüyor. Kaleye en yakın oyuncuyu esas alıyor. Kaleye en yakın oyuncudan sonra ikinci oyuncu eğer hücum oyuncusundan daha gerideyse o zaman offside bozuluyor. Ama hücum oyuncusu daha öndeyse o zaman offside olmuş oluyor. Burada kaleciymiş, defansmış hiç fark etmez. Ama burada hem Svensson hem Mert Çaykur Rizespor forvetinden daha geride. O yüzden offside söz konusu değil. Pozisyonun devamında evet bir elle oynama var. Fakat elle oynama çok yakın mesafeden ve beklenmeyen top şeklinde oluyor ve el açık değil. Yani el doğal konumda. El böyle şu şekilde açık değil. En son Beşiktaş Alanyaspor maçında konuşmuştuk. Orada el tamamen açık. Orada bir penaltıya gidilmesi lazım ama burada el açık değil. Ha, izlemeye çağırır mıydı, çağırmaz mıydı bilemem ama benim görüşüme göre pozisyon penaltı değil. Pozisyonda bir de faul beklentisi oluştu. Beşiktaşlılar faul bekledi. Yükselirken yapılan bir faul itirazları vardı. Ancak orada da Beşiktaşlı savunma oyuncusunun yükselmesini engelleyen bir hareket yok. Nizami olmayan bir şarj yok. O yüzden orada da faul söz konusu değil. Yani özetlersek gol tertemiz bir gol. Golün verilmesi doğruydu. Eğer senin soruna gelecek olursak gol olmasaydı, out ya da korner olsaydı da bir VAR incelemesi ya da penaltı olabileceğini düşünmüyorum.
Peki hocam, teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Pozisyonlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. kırk ikinci dakikada e, Hacı Ahmetoviç ceza sahasına girmeye çalışan Gedson'u arkadan düşürdü ve sarı kartı da gördü bu pozisyonda.
Şimdi bu pozisyon ve bir sonraki okuyacağım pozisyon çok benzer pozisyonlar. Faul kararı doğru. Faulle beraber sarı kartı vermesi gerekiyor. Ama hakem sarı kartı hemen vermedi. Hacı Ahmetoviç ona doğru hızlı bir şekilde itirazla gelince sarı kartı çıkardı. Biz de kartı faulden dolayı mı çıkardı, itirazdan dolayı mı çıkardı anlamadık. Bir sonraki pozisyonda da benzer bir şey söyleyeceksin bana. Burada kesinlikle ve kesinlikle faulden dolayı bir sarı kart olması lazım. Faul'e vermedi sarı kartı, ben öyle hissettim. İtirazdan sarı kart vermiş gibi oldu ama sanki o da faule versem mi vermesem mi arada kaldığı için çok şiddetli olmayan bir itiraza bile hemen kartını çıkardı. Akabinde doğru bir karar. Sarı kart verilmesi gerekiyordu. Faul de doğru. Faul'e de çok itiraz ettiler ama itirazlık bir durum yok. Hakem buradaki kararı doğru.
Peki burada sadece hakemin hangi sebepten dolayı kart veremediğini galiba tam çözemedin. E, ben bu pozisyonu o esnada yazıyordum. Hakemin sarı kart verdiğini e, spikerin anlatışından duydum ve notlarıma ekledim. Ancak verme anını görmemiştim. Bir sonraki pozisyon senin belirttiğin kırk beşte Mithat'ın Muçi'ye yapmış olduğu faul sonrasında görmüş olduğu sarı kart. Burada da benim aklım karıştı. Aynı senin belirttiğin gibi, yani faule mi verdi? Yoksa hakemin üstüne doğru bir ilerledi, ondan dolayı mı verdi? Ben burada emin olamadım. Sana soralım bir de.
Evet, ikisi de demin söylediğim gibi aynı şeyler yapıldı. E, bu pozisyonda da yine faule kart vermesi gerekirken faulden emin olamadığı için, darbeden emin olamadığı için karta gitmek istemedi hakem. Ancak devamında oyuncu ona şiddetli bir şekilde gelmeye çalışınca da hop nereye geliyorsun, al sana sarı kart diye sarı kartını gösterdi. Eğer pozisyon kart olmasa da verdiği kart doğru. O şekilde gelmesini engellemesi güzel. Ben bu maçta bu tutumlarını beğendim. E, ancak pozisyonun başında öyle gelmesine gerek olmadan zaten sarı kartı vermesi gerektiğini söyleyelim. Tehlikeli bir atak, kontrolsüz bir hareket. Zaten ceza yayının hemen çevresi. Orada yapılan faullerde eğer savunma çok fazla dizilmediyse, yani oradan bir şut çekme ihtimali bulunmuyorsa o zaman tamam. Pardon, savunma dizildiyse, şut çekme ihtimali bulunmuyorsa o zaman vermeyebilir. Ama savunma dizilmediyse, şutla bir gol atma şansı ya da tehlike yaratma şansı varsa bu da tehlikeli atak kapsamına gireceği için kart vermesi gerekiyor. Bu pozisyon ikinci söylediğime giriyor. O yüzden zaten sarı kartı vermesi gerekiyordu. Akabinde sonuç olarak kartı vermesi doğru. Hakemi tebrik ediyorum.
Peki o zaman şöyle bir soru yönelteyim. Bu müdahalenin kart gerektiren bir müdahale olduğunu sen söyledin hocam. Ee, şöyle bir şey yaşasaydık eğer, hakem o anda kartını göstermeye yeltenseydi bu düdüğü çaldığı anda ve kartı çıkarmaya çalışırken oyuncunun da kendi üstüne itiraz için geldiğini görseydi aynı şekilde peş peşe iki sarı kart e, ardından kırmızı kart çıkarmasını gerektiren bir durum olur muydu? Kurallar çerçevesinde böyle bir şey mümkün müdür?
Evet, böyle bir şey mümkün. Bu yapılabilir. Yani yapılmayacak diye bir şey yok. Oyuncuya sen zaten kartı çıkarıyorken ya da çıkardıktan hemen sonra oyuncu sana itirazla geliyorsa önce kartını gösterirsin, pozisyon için olduğunu söylersin. Sonra da itirazdan dolayı ikinci kez gösterip kırmızıya gidebilirsin. Ama bu pozisyonlar özelinde ikisi için de ilk başta sarı kartı verseydi de o kadar ikinci sarı gerektirecek şiddette bir itiraz yoktu. O yüzden burada onu yapsaydı yanlış diye değerlendirirdik. Ama bu yapılabilecek bir şey tabii ki. Çok fazla oyuncu çılgına döner. Mesela sarı kartı gösterir. Ondan sonra oyuncu çılgına döner. Hatırladığım Trabzonspor Fenerbahçe maçında Amrabat böyle bir pozisyon yaşamıştı. Sarı kartı görmüştü. Orada faul yapmamıştı Amrabat. Ancak hakem yanlış karar ver, verdiği için sarı karta gitmeye çalışıyordu. Sarı karta gidemeden daha çok şiddetli itirazlar gelmişti. İngilizce bazı küfürler de ortaya çıkmıştı. Mesela orada ikinci sarıyı ve kırmızıyı vermesi şarttı. Yani gerekliydi. Onu yapması gerekiyordu ve yapmadığı için eleştirmiştik. Ama bu pozisyonlarda onu yapsaydı ağır olurdu. İkinci sarı için çok şiddetli itirazlardan söz edemeyiz bunlar için. O yüzden tek sarı kart vermesi doğruydu sonuç olarak. Tek sarı kartla gittiği için de doğru karar olarak değerlendiriyoruz.
Peki, teşekkür ederim hocam. Hakem ilk yarıyı hatasız kapatmak üzere. Devam ediyoruz. kırk beş artı dördüncü dakikada Gedson Fernandes iki kere faul bekledi almış olduğu müdahaleler sonrasında, ancak hakem iki pozisyonunda devam kararını hükmetti.
Evet, burada bir e, orta sahada Gedson harici iki üç oyuncu daha faul bekledi. Top bir Beşiktaş'a geçti, bir Rize'ye geçti, bir Beşiktaş'a geçti. Sonra tekrar Rize'ye geçti. En son Beşiktaş tekrar kazandıktan sonra Gedson giderken yerde kaldı. Hakem hayır kendini attın tarzı bir işaret yaptı. Kalk dedi. Ona faul vermedi. Orada hakem haklı. İkinci pozisyonda faul yok. Ancak birinci pozisyonda net bir faul var. Devamında Rizespor topu kaybettiği zaman Beşiktaş da faul yaparak çalıyor. Yani önce Beşiktaş'a sonra Rizespor'a atlamış olduğu bir faul var. Ama son pozisyonda Gedson'un kendini kolay bıraktığını söyleyebiliriz. Orada bir faul yok. Ancak hakemin burada önceki pozisyondan dolayı bir faul hatası yaptığını söyleyelim.
Peki hocam, ilk yarıdaki son pozisyonla kırk beş artı beşinci dakikada El Musrati'nin Çaykur Rizespor ceza sahası içinde şut çektikten sonra yerde kaldığı andı. Ee, bir V A R incelemesi de gerçekleşti ancak ardından oyun devam etti.
Çok küçük bir temas var. Ceza sahasına tam girerken içeride mi dışarıda mı tartışmaların olabileceği bir temas. Ancak penaltıya gidebileceğimiz kadar şiddetli bir temas değil. Şutunu çekmesini engel olacak bir temas yok. O yüzden penaltı verilmemesi doğru. İncelenme yapılması, beklenmesi de doğruydu. Çünkü şiddet varsa eğer hakem izlenmeye çağrılabilirdi ve penaltıya gidilebilirdi. Ancak burada öyle bir şeyden söz etmediğimiz için devam kararı doğru.
Peki hocam, kırk yedinci dakikada orta sahada Olawoyin'e yapılan bir müdahale El Musrati tarafından. Hakem burada faul kararına hükmetti. Rizesporlar sarı kart bekledi. Olawoyin de zaten bu pozisyondan birkaç dakika sonra kendini zorladı ancak oyuna devam edemedi ve kenara geldi. Bu pozisyonda kart çıkması gerekiyor muydu?
Evet, burada net bir kontrolsüz hareket var. El Musrati'ye net bir sarı kart çıkması gerekiyordu. İlk yarıda da hatta konuştuğumuz pozisyon vardı. Orada kart çıkarmamasını doğru bulmuştuk ama bu pozisyonda ona kart çıkarmadığın için bile kart çıkarabilirsin. Oyuncuya söylersin, bak ilk yarıda da benzer bir şey yapmıştın. Sen kontrolsüz hareketler yapıyorsun. Sen sert oynuyorsun. Ben böyle bir oyuna izin vermiyorum. Al sana sarı kart diye. Bu açıklamayı yaparak da kart gösterebilirsin. Hiç o faul olmasa da bu faul tek başına yine bir sarı kart. O yüzden sarı kart vermesi gerekiyordu. Hakem burada hata yaptı.
Peki hocam, elli altıncı dakikada Ali Kulova çıkan sarı kart Muçi'yi formasından çekti yediği çalım sonrasında.
Evet, Muçi geçti. Geçtikten sonra Muçi'yi çekerek durdurdu. Sarı kart kararı doğru.
altmış üçüncü dakikada Gedson Fernandes yerde kaldı hocam, girmiş olduğu ikili mücadele sonrasında. Hakem oyunu devam ettirdi bir süre. Ardından top Rizesporlu oyunculara geçti. Tekrar Rizespor atağa kalkarken hakem oyunu durdurdu. Futbolcunun kafasına darbe aldığını da diğer sahadaki futbolculara işaret ederek bu şekilde oyunu durdurdu. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Geç durdurdu bence. Daha erken durdurabilirdi oyunu. Top kimdeyse fark etmeksizin oyunu durdurman gerekiyor bu tarz kafa e, sakatlanmalarında ya da sakatlanma ihtimallerinde. Hiç önemli değil yani oyuncu kafasından sakatlandı mı sakatlanmadı mı, bunun bir olasılığı bile varsa sen durduracaksın. Kural çünkü bunu söylüyor. Önce sporcu sağlığı diyor. Burada da geç durdurdu. Daha erken durdurması gerekiyordu ama pozisyonun faul olmadığını düşünüyorum. Faul vermemesi doğruydu.
Peki hocam, altmış beşinci dakikada Rizespor kullanmış olduğu köşe vuruşu sonrasında bir penaltı kararı bekledi. Burada hakem devam dedi, V A R inceledi. Yine bir penaltı kararı çıkmadı. Ne söyleyeceksin?
Evet, bu da e, kornerlerde beklenen basit penaltılardan bir tanesi. Ben de penaltı olmadığı görüşündeyim. E, incelemeden herhangi bir çağırma, herhangi bir hakeme izleme tavsiyesi çıkmamasını doğru buluyorum. Hakemin zaten kendi kendine penaltı vermesini gerektiren bir pozisyon olduğunu da düşünmüyorum. Genel itibariyle karar doğru.
altmış yedinci dakikada Gedson Fernandes'in Raşit Ghezzal'a yapmış olduğu faul sarı kart gerektirir mi?
Yok, bu pozisyonda dikkatsiz hareket olarak değerlendirebileceğimiz pozisyon. Sarı kart vermemesi yine doğruydu. El Musrati'ninki kadar sert bir faul değil. O yüzden hakemin kararını destekliyorum.
Peki hocam, yetmiş sekizinci dakikada maç adına kritik bir pozisyon yaşandı. Belki de Gedson Fernandes kapmış olduğu topu hızlı bir şekilde Çaykur Rizespor yarı alana doğru taşıdı. Hacı Ahmetoviç yine arkadan bir faul ile Gedson Fernandes'i indirdi, yere düşürdü. Hakem burada faule hükmetti. İkinci sarı kart bekledi Beşiktaşlılar ancak çıkmadı. Ne söyleyeceksin? İkinci sarı karttan dolayı atılması gerekiyor muydu futbolcunun?
Evet, burada Hacı Ahmetoviç e, Gedson'un hızını kesmek adına arkadan bir faul yapıyor. Zaten ceza sahasına girmek üzere artık çok az kalmış. Önünde Rizesporlu futbolcular var evet, ama Gedson zaten orta sahadan hızlı bir şekilde gelmiş. Yani hakemin futbolcuları ve oyunu da okuması lazım. Artık oraya kadar gelmiş bir oyuncu, içeride de iki tane Beşiktaşlı vardı. Kesinlikle tehlikeli atak olarak nitelendirebileceğimiz pozisyon. Zaten oyuncu kendisi geride kaldığı için faul yapıyor. O niyetle faul yapıyor. Oyuncuya burada ikinci sarı kartı çıkarsan çok fazla bir itiraz bile olmayacak. Çünkü zaten oyuncu o riski alarak yapıyor bu faulü. Dakikalar artık yetmiş dokuz olmuş. Ben on kişi kalsam çok önemli değil. Ancak ben burada gol yemeyeyim niyetiyle yapılmış bir faul. Kesinlikle ve kesinlikle ikinci sarı kart gerekiyordu. Hakemin maçtaki en kritik hatası buydu bence. Ee, burada ikinci sarı kartı vermeyerek yanlış yaptı Ozan Ergün.
Peki hocam, Gedson'un topu ilk kaptığı yerde bir e, faul yapsaydı yine aynı oyuncu yine ikinci sarı kart gerektirir miydi? Çünkü orada yapması belki daha az göze batabilirdi.
Evet, eğer orta saha civarlarında olsaydı hayır derdim. Bu ikinci sarı gerektirmezdi. Çünkü oradaki pozisyon biraz daha geride, kaleye çok uzak olduğu için orada biz kontrolsüz hareketi ararız. Eğer kontrolsüz hareket varsa pozisyonda o zaman ikinci sarı deriz. Ancak pozisyonda bir tehlikeli atak söz konusu olmadığı için faulü başta yapabilseydi o zaman kart çıkmayacaktı. Ancak faulü artık ceza sahasına girmek üzereyken yapınca bu da oyuncunun ben artık ceza sahasına girmesin diye bu faulü yapıyorum. Hızlı hata kesmekten başka bir niyetim yok. Hızlı hata kesiyorum. Ben sarı kart göreceğim. Ben de okeyim diyor aslında. Yani burada Hacı Ahmetoviç'in kesinlikle atılması lazımdı. Kesinlikle yanlış bir karar ama senin sorduğuna gelecek olursak orta sahada yapsaydı bu pozisyon özelinde savunma daha geride çok adam olduğu için bir sarı karttan söz etmeyecektik.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. Devam edelim. seksen ikinci dakikada Svensson'un görmüş olduğu sarı kart, Mithat'a yapmış olduğu sert müdahale sonrasında. Burada Beşiktaş cephesinde de topun taca çıktığı yönünde itirazlar vardı hocam. İtirazlar haklı mıydı? Bu itirazlardan dolayı yedek kulübesine de bir sarı kart çıktı.
Şimdi bazı pozisyonlarda çok net görebiliyoruz taça çıktı mı çıkmadı mı ama bazı pozisyonlarda özellikle taç çizgisi kamerası olmadığı için ya da bize gösterilmediği için çok net bir şekilde göremiyoruz. Bu da onlardan biri. Yardımcıya güvenmek durumundayız. Devamında da Svensson'un sert bir faulinden dolayı görmüş olduğu sarı kart var. Top çıkmış olsaydı tabii ki bu faul ve sarı kart olmayacaktı. Ancak hakem öyle karar verdiği için devamında sen o faulü yapıyorsan sarı kart kararı doğru oluyor. Ben çıktı mı çıkmadı mı net bir yorum yapamıyorum. Hani pozisyonun o açıdan işte çizgi kamerasından görüntüsü gelmediği için o konuda net bir şey söyleyemiyorum. Net söyleyeceğimiz yerlerde söylüyoruz ama net olmadığımız yerlerde yardımcıları destekliyoruz. Çünkü en iyi onlar görüyor. O yüzden burada da yardımcıyı desteklemek durumundayım. Devamında da Svensson'a çıkan sarı kart doğru.
Peki hocam, seksen yedinci dakikada taca çıkan topta hakem ve yardımcı kararsız kaldılar, birbirlerine baktılar. Ne karar vereceklerine karar veremediler. En sonunda da Rizespor lehine taç atışına hükmettiler. Ben bu e, pozisyonu almamın sebebi sadece şunu sormak istiyorum hocam. Bu tarz pozisyonlarda hakemler mesela e, en sonunda bir nihayetinde karar verildi. Rizespor lehine karar verildi. Bu karar mesela neye göre veriliyor? İlk anda verilemeyen karar sonrasında ne oluyor da bir takım lehine veriliyor? Yani tamamen sallamasyon mu yoksa bir iletişim sonrasında mı? Bir e, fikir alışverişi sonrasında mı yapılıyor bu karar?
Şimdi fikir alışverişi yapabilecek bir zamanın yok. Zaten fikir alışverişi yapabiliyorsan ikisinden birinde bir fikir varsa çoktan onu gösterirler. Yardımcı tutar öbür tarafa gösterir ya da bu tarafa gösterir. Ya da hakem şöyle yapar, şöyle yapar, parmağıyla şöyle şöyle yapar. Biz bu şekilde iletişim kuruyoruz. Ee, sözlü iletişimin dışında bedensel bir iletişim de kurabilirler. Zaten bu iletişim kurulamadığı zaman, ikisi de pozisyondan emin olmadığı zaman bu tarz beklemeler yaşanıyor. Ondan sonra da artık nabza göre şerbet, sallamasyon kararlar veriliyor. Fakat burada çok fazla bir eleştiri yapamayız. Yani pozisyon karmaşık pozisyon. Hani net ondan çıktı, net bundan çıktı, bunu nasıl görmezsin diyebileceğimiz pozisyonlarda zaten tepki gösteriyoruz. Ama burada karmaşık pozisyon olduğu için e, buna çok fazla bir eleştiri yapamayacağım. En kötü karar kararsızlıktan iyidir. Bu pozisyonların çok uzamaması güzel. Burada biraz uzadı evet ama sonunda doğru karar olmasa bile, çünkü bence ben Beşiktaş'ın kullanması gerektiğini düşünüyorum. Doğru ka- karar olmasa bile iki hakemin aynı kararı vermesi tercih edilendir. O yüzden burada hakemleri çok fazla eleştirmeyeceğim. Hakemler de insan. Taçta da karar veremeyebilirler, hata yapabilirler. Ancak e, bu pozisyonlarda demin de söylediğim gibi ikisi de görmediyse, net karar veremediyse ortak kararın çıkması sonuç olarak önemli. Çünkü eğer birisi solu, diğeri sağı gösterirse orada ciddi sıkıntılar çıkıyor. Burada hani yanlış karar verdikleri için eleştiriyorum ancak çok da fazla abartılacak bir şey yok.
Evet, ben de eleştiriden ziyade sadece karar verme aşamasını nasıl yaptıklarını merak ettiğim için sordum. Onu da öğrenmiş olduk. Sağlamasyon karar veriyorlarmış. Teşekkür ederim. Maçın sonlarına geldik. Artık seksen dokuzuncu dakikada oyuna sonradan giren Emre Can'ın çekmiş olduğu şutta Çaykur Rizesporlular bir penaltı bekledi. Elle oynamadan dolayı bu pozisyonda penaltı var mıdır?
Yok, bu pozisyonda da penaltı yok. El açık değil. Hiçbir şekilde penaltıya gidebileceğimiz bir kanıt yok. VAR'ın çağırabileceği bir şey de yok. O yüzden devam kararı doğru.
doksan artı birinci dakikada Raşit Ghezzal'ın görmüş olduğu sarı kart.
Ya bu sarı kart artık maçın sonlarına geldiğimiz için çıkan bir sarı kart gibi geldi bana.
İtiraz.
Çok fazla sarı kart olduğunu düşünmüyorum. Yani sarı kart vermese sanki daha iyi olurdu. Ama maç içerisinde böyle birazcık sertlik arttığı için, bazı yerlerde de göstermediği kartlar olduğu için artık doksan artılarda bunları çok daha kolay kullanabiliyorlar. Ee, ben burada sarı kart kararının yanlış olduğunu düşünüyorum. Ha, çok büyük bir yanlış mı? Çok büyük bir yanlış değil. Ancak vermese bence daha iyi olurdu. O yüzden hakemin kararı yanlış bence.
Peki hocam, maçın pozisyonu doksan artı beş Rizespor golü buldu. Yine offside gerekçesiyle iptal edildi. Ancak bu sefer V A R incelemesi sonrasında iptal edildi. E, çizgi geldi maç bittikten sonra ama bilmiyorum. Sen ne söyleyeceksin? Seni dinliyorum şimdi.
Evet, benzer bir pozisyonu Rizespor Trabzonspor maçında yaşamıştık. Orada da milimle Rizespor'un golü iptal edilmişti. İlk yarının sonlarıydı. Sonrasında Rizespor maçı kazanmayı başarmıştı. Bugün de yine benzer bir pozisyon, milimle gelen çizgiye göre söylüyorum. Rizespor'a offside verildi ve gol iptal oldu. Son dakikada olduğu için artık maç berabere bitti. Bu golün iptal olması sebebiyle. Yani ben orada da benzer şeyler söylemiştim. Burada da aynı şeyleri söyleyeceğim. Bu tarz pozisyonlarda hani milimin bizi etkilememesi lazım. Gol artık atılmış. Yardımcı da kaldırmamış. Yardımcıya uyulması lazım. Eğer bak yardımcı kaldırsaydı, VAR inceleseydi ve bu görüntü gelseydi o zaman yine yardımcının kararı haklı, doğru, milim de olsa offside varmış derdim. Ancak yardımcı kaldırmadıktan sonra sen bu görüntüyü milimle veriyorsan zaten kolayca oynanabildiğini de biliyoruz. Bunlar bana çok inandırıcı gelmiyor. Ve gel görelim ki yine Rizespor'u buluyor bu. Rizespor'un bu sene milimle ikinci kez golü iptal ediyor. Ve ne hikmettir ki başka hiçbir takımı olmadı bunlar. Yani bir tek Rizespor oldu. Bir kez oldu. Bu da ikinci kez. Hani golü Beşiktaş atsaydı o zaman belki offside mi verecektiniz ya da gol mü verecektiniz dedikodularının çıkmasına sebep olur bunlar. Burada Rize değil de Fenerbahçe olsaydı, Galatasaray olsaydı belki de gol mü verecektiniz söylentilerinin çıkmasına sebep olur bunlar. Yani kolayı yapın ya. Kolayı yapın. Çizgiyi getirin yine. Zaten çizgide offside de desen değil de desen önde bir şey görmüyoruz biz zaten. Hani oyuncunun önde herhangi bir yerini görmüyoruz. Omuzların aynı çizgi üzerinde olduğunu görüyoruz. E o zaman bunları offside çalmayın kardeşim. Futbolun meyvesi goldür. Bunları offside çalmayın.
Bence yanlış. Yani bence Rizespor'un burada hakkı yendi. E, ancak hakem Rizespor'dan üç puanı çaldı diyebileceğimiz bir şey de söz konusu değil. Hani burada sözün bittiği yerdeyiz. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Ama ben sistemin biraz daha gole izin veren şekilde ya da onu yapamıyorsan yardımcının kararına saygı duyulan şekilde işlemesi gerektiğini düşünenlerdenim. O yüzden eğer yardımcı kaldırmadıysa offside yok dememiz gerekiyor bence.
Peki hocam, teşekkür ederim. Burada hakemi olumsuz etkileyebilecek senin de belirttiğin gibi durum yok. Tamamen VAR'a yazar. Yine burnumuza farklı farklı kokuların geldiği bir pozisyon olmuş oldu. Böylelikle maçtaki pozisyonları da tamamlamış olduk hocam. Yorumların için teşekkür ediyorum. Şimdi de hakemimizin kartına geçelim.
Evet, Ozan Ergün ilk maçında dört dörtlük bir maç yönetmişti. on puan almıştı bizden. İkinci maçında da e, sarı kart almıştı. Fakat sarı kartı minimum puandan almıştı. Çok da iyi olmayan bir maç yönetmişti. Bugün e, ortalama bir maç yönetti. Ne çok iyiydi ne çok kötüydü. Çok fazla kritik hatası yok. Sadece ikinci sarı kartı atlamaması gerekiyordu. O belki maçın kaderini değiştirebilirdi. O yüzden onu orada eleştireceğim. Ancak sekseninci dakikalarda olduğu için ve direkt kırmızı değil ikinci sarı olduğu için e, bizde daha fazla hatası olmadığından dolayı kırmızı karta gidebilecek bir pozisyon değil. Onu ekleyelim. E, onun dışında birkaç tane sarı kart, birkaç tane faul hatası var. Diğer kararlarında genellikle doğruyu yapan bir hakem izledik. O yüzden ben hakeme e, söylediğim sebeplerden dolayı mavi ve kırmızıyı elediğimiz için sarı kart gösteriyorum.